Esnaf olacağım hocam. Gelen giden dondurma oluyor.
Evet İsmail abi, bu nasıl Maraş?
Bu nasıl Maraş? Bembeyaz Maraş hocam. Kar gibi beyaz. Bebek gibi Maraş hocam.
Nereye bakıyorsun?
Kameraya bilerek baktım.
Benle konuşuyorsun. Niye kameraya bak?
Ama hocam bu YouTube işi. Kat montajlar, böyle kameraya bakış. Hadi beni takip edinler falan. Bunlar çok moda hocam.
İsmail, ciddi bir şeyler söyler misin bize?
Şu an Kahramanmaraş'tayız hocam.
Neredeyiz?
Çarşısı diyeyim burası.
Ya şu an Kahramanmaraş'tayız diye niye açıyorsun? Zaten Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi için bu nasıl Maraş diye program yapıyoruz. Nerede yapıyor olabiliriz bunu Allah aşkına?
Kahramanmaraş'ta yapıyor olabiliriz.
E niye bu zaman şu anda Kahramanmaraş'tayız diyorsun?
İzleyenler belki isme bakmamıştır hocam. Belki Arif'in Manchester'a attığı golü ararken buraya gelmişlerdir. Anlatayım mı hocam? Konumuz dondurma.
Evet program. Evet.
Konumuz dondurma.
Allah Allah, konuya gelebildin.
Evet.
Güzel.
Evet, konumuz dondurma. Hem de Maraş dondurması. Yurt dışında falan hep hocam Türk dondurması diye biliniyor.
Nerede mesela?
Japonya'da hocam.
Çalışmışsın.
Çalıştım hocam, araştırdım.
Hava atma. Seyirciye hava atma. Normal.
Seyirciye değil size hava attım hocam. Seyirciye atsam oraya böyle yaparım.
Tamam, anlat.
Şöyle hocam, geçmiş yıllarda böyle 3000-5000 yıl falan önce,
3000 mi 5000 mi? Arada 2000 yıl var ya.
4200 yıl önce, 600 yıl önce hocam. O zaman yazı falan çok var ama 6000 yıl önce. İnsanlar hocam böyle kış günlerinde yemek yapacaklarında aile var ya.
Bende kal, bende kal. Ne yapıyorsun?
Hocam müşteri potansiyeli gördüm orada. Dondurma alabilirler yani. İster misiniz dondurma? Nasıl?
Evet.
Hocam saç ektirmişler, ben de ektireyim.
Dondurma.
Evet, dondurma 6000 yıl önce hocam insanlar kış günlerinde yemek böyle yapacakları zaman da çocuklarına diyorlar ki sen şunu bir karıştır ama sakın dondurma. Çocuk böyle tabii garibim karıştırırken yavrum dondurma dondurma derken donunca annesi diyor ki dondurma dedim sana diyor. Nasıl? Oradan diğer küçükler geliyor hemen tadını madını çok beğeniyorlar. Böyle bu gelişiyor gelişiyor sonunda dondurma oluyor. Hoca yıkıldı ya. İkinci bir hikayem daha var hocam, onu da anlatabilir miyim?
Yani birden iyisi anlat.
Bu gerçek ama tarihsel bu.
Tamam, o güzel. Hadi bakalım.
Hocam Dulkadiroğlu Beyliği zamanında bu dondurma artık buralarda oturmuş.
Aferin, güzel.
Yapılıyor bir güzel. İlk hatta dondurma 23 Nisan'da çocuklara veriliyor. Ne kadar?
23 Nisan'da Dulkadiroğlu mu var?
Var.
Allah.
Şimdi Dulkadiroğlu Beyliği diyor ki komşularımızla aramızı iyi tutalım diyor. Herkese diyor biz bir dondurma servisi yapalım, bir dağıtalım diyorlar. Sonra oraya buraya verirken birine de diyorlar ki bunu da sen al git Büyük İskender'e götür diyor.
Büyük İskender'e.
Evet. Dulkadiroğlu Beyliği'nden çıkan elçi bunu götürüyor Büyük İskender'e veriyor.
Büyük İskender nerede o zaman?
Büyük İskender memleketinde o zaman Suriye, İran taraflarında.
Allah Allah.
Evet. Bu bundan böyle bir tadıyor. Diyor ki Allah'ım diyor bu ne böyle diyor, paketi getirin çabuk. Paket bir geliyor yazı silinmiş. Diyor ki bu nereden geldi? Benim bunu bulmam lazım. Odur budur falan filan derken en son diyor ki Bu böyle olmaz, ben sefere çıkıyorum diyor. Giderim tadarım dondurmayı, oranınsa yerim. Rotayı bir şaşırıyorlar hocam. En son biri geliyor Bizanslı. Bizans oyununu bir kuruyor. Diyor ki bu diyor Roma dondurması diyor. Geliyor aynı adam buradan da alıyor mu dondurmayı? Paketletiyor, Roma'ya götürüyor.
Roma'ya.
Evet hocam.
Roma nerede biliyorsun değil mi?
Evet hocam, İtalya'da.
Buradan İtalya dondurma mı gider? Ya şu ellerini çatıştırıp durma, insanlar sana bakıyor.
Hocam çok affedersiniz de buradan dünyanın her yerine dondurma gidiyor.
Allah Allah.
72 saat bile paketletebiliyoruz.
Allah Allah. Ne?
Sonra hocam buradan dondurmayı alıyor, Roma'ya götürüyor mu? İskender'e de diyor ki bu dondurma Roma'da. İskender vura vura böyle vura kıra gidiyor Roma'da. Bir tadıyor, aha diyor bu dondurma. Sonra diyor ki o zaman bunun adı diyor Roma dondurması.
Çok saçma bir hikayeymiş.
İsmi de çalıyorlar hocam, görüyor musun?
Çok saçma bir hikaye.
Bunu da mı beğenmedin hocam ya?
Ya hakikaten çalışmadıysan şu dondurmaya yorma bizi ya.
Çalıştım hocam.
Nasıl?
Gerçekten. 7 kuyularda bu dondurmalar üretiliyormuş keçi sütünden. Ana şeyini vereyim, gerisini Erdal abimle konuşacağız. Ayarladım onu da.
Ayarladın.
Evet.
Tamam dön yürü o zaman.
Yeriz değil mi biraz da?
Ya ona bakarız. İsmail sen neredesin?
Hocam ben buradayım. Abi onu öyle niye döndürüyoruz? Dövüyor muyuz?
Döve döve bir ediyoruz abi.
Daha olmadı mı yani o? Erdal abi ver ben de bir şey yapayım ya. Bu şey yapıyorsunuz ya külahta böyle bir hareketler.
Evet.
Onlar bana öğretsen onları.
Yapacak mısın? Evet efendim, öğreteyim bak. Çek.
İşte bu.
İşte bu.
Bu mu? Şimdi aha, aha gene gitti.
Evet. Evet, evet. <laughs> Öyle yapıyorsun abi.
Tamam.
Birinci şey, aşamayı geçiyorsun. Evet, alıyorsun, daldırıyorsun. Evet. Evet. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Şimdi babamdan ne kaldı bana? Tarla kalmadı, hamam kalmadı, han kalmadı. Aha babamdan kalan bu. Babamdan bir sanat kaldı bana.
Evet.
Dondurma sanatı kaldı. Babamızdan, dedemizden gördüğümüz süt, salep, şeker kardeşim. Başka bir içinde bir şey yok.
Süt ne sütü?
Süt keçi sütü efendim.
Geç.
Özellikle keçi sütünü seçmemizin nedeni, keçi sütü biliyorsun anne sütüne en yakın süt. Onun için o keçiler çok özel yemleri yerler. Yani böyle bitkilerin en güzel yerlerini gider bulurlar. O yüzden de aroma. Bize ne lazım? Aroma lazım. Şu damak tadını bu dünyadaki bütün dünyada da dondurma yapanlar var. Biz İtalya'ya savaş açıyoruz. Biz diyoruz dondurmayı bizden öğrendiniz diyoruz. Neden? Biz çünkü burada salep, süt, şekerin en güzelini kullanıyoruz. Siz diyoruz biz buralardan gördünüz bu zanaatı.
Roma dondurması diye bir şey yok yani, değil mi abi?
Evet, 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 evet. O yüzden de biz bu dondurmayı yurt dışındaki mağazalarımızı yolladığımızda insanlar orada bir aromaya tattığı zaman aa biz diyor dondurma mı yemişiz diyor. Şu dükkanda da ben en güzel sevdiğim ne biliyorsun? Para pul hiç önemli değil. Kardeşim diyor. Dedikleri kadar varmış diyor. Sizi tebrik ederim diyor ya, bana yetiyor. Çünkü kaliteyi bozmamak lazım.
Vallahi öyle.
Zanaatını bozmamak lazım. Biz evet ben öğretmenim. Öğretmenliğin yanında baba mesleğimi sürdürüyorum. Neden? Daha faydalı oluyorsun. Bu defa yaptığın işi bilimsel yapıyorsun. Sütü kaynama noktasını niçin ya annemiz babamız böyle kaynatırmış diyorsun. Ondan bir arasında bağdaşma kuruyorsun.
Bu eskiden tam nasıl yapılıyormuş? Bu yedi kuyularla alakası varmış ya.
Evet. Şimdi biz salep esasında Bizim Ahır Dağı dediğimiz Ahır Dağı'nda salebi biz oradan getiririz. Yani oranın iklim rakamı 2000 üzerinde oldukları için tabii keçilerimiz nerede otlayacak? Yedi kuyularda otlayacak, Ahır Dağı'nda otlayacak. Oradaki sütlerin aroması tamamen farklı. Yani biz keçi çiftliğimizde bile biz ne yapıyoruz? Her otları vermeyiz. Hayvan istediği otları yiyecek. Yani önüne bir samanı koyduğun zaman tek tip bir süt alırsın. Aroma tek tip. Abi.
Ha.
Evet.
Hop.
Evet efendim.
O eldivenden var mı başka ya?
Ya bu kadar. Bu kadar.
Biyolojik kalp oldu hocam.
Evet. Sana şimdi özel bir tatlı yedireceğim.
Hocam şimdi ilk külla boşa düşeceğim.
Al.
Hazır mıyız?
Evet.
İlk bir boş. Bunu dolu mu? Bu da mı boş?
Boş.
Dolduralım abi.
Dolduralım abi. Evet.
Tamam hocam.
Dondurmacı da verelim vallahi.
Ben gidiyorum.
Gel o tabağı ver.
Hocam ben geçiyorum yemeğe.
Sen zaten böyle bir rengin mengini attı. Ağzın ağzın böyle bir şapır şupur oldu.
Kan şekerim düştü hocam.
<laughs> Şapır şupur oldu bir. Bari yanına tatlı ayarlar.
Bende o iş. Bende.
Özel dedi ya, onu atlamasın o kısmı.
Hocam sormaya bile Erdal abi.
Araya kaynamasın İsmail, araya kaynamasın.
Erdal abi tatlı ne yiyeceğiz bunun yanında?
Gel abi. Gel abi. Gel abi.